Öyle.
Hello. Biz Belistoş'la yürüyüşe geldik.
Arkadaşlar çok güzel. Çok
Şu anda evet, Belistoş gerçek bir halı sahayı ilk defa görüyor sanırım. İlk defa mı görüyorsun tatlım?
Evet.
Yoksa daha önce görmüş müydün?
İlk defa görüyorum.
Şöyle gösterelim. Yemyeşil bir saha. Çocuklar top oynuyorlar. Belistoş'um da onlara bakıyor.
Aa, Trabzon formalı.
Hani?
Aha.
Aa evet, Trabzon formalı. Belistoş hemen kendi takımını ayırt etti tabii ki.
Hayır, ben hem Beşiktaş hem Trabzon hem Fenerbahçe hem Galatasaray takımı.
Evet, gördüğünüz gibi Belistoş 4 takım birden tutuyormuş. 4 takım birden az değil mi anneciğim? Biraz daha tutsaydın şöyle bir 5-10 tane daha. <laughs> Hadi bakalım, şöyle bir yürüyüş yolumuz var.
Bakın.
Parka doğru yürüyoruz. Belistoş kendisine bilin bakalım ne yaptı. Böyle bez bebek yaptı.
Bu da onun seti.
Anneannesinin çemberlerinden
Hadi biraz bin. Hadi biraz.
öyle de oraya koyuyor. Anne kucağıymış gibi gezdiriyor bebeğini. Parka getirmeyi tercih etti. Sanki Belis'in hiç bebeği yokmuş gibi, değil mi kızım? Kendine bezden bebek yaptı. Yani gören de hiç bebek almıyoruz. Bu şekilde bezden bebek yapacağını bilseydim o kadar bebek almamıza gerek kalmazdı açıkçası. Hadi gel bakalım, yürü. Çok güzel gölgeli yollardan yürüyoruz. Şimdi kızımla markete girdik. Birkaç tane yiyecek içecek şey aldık. Parka doğru gideceğiz. Parkta biraz eğlendikten sonra piknik yapacağız.
Anne, Beşiktaş formalı.
Evet. Piknik yapacağız, dinleneceğiz. Değil mi bebiş? Böylelikle de günümüzü bitireceğiz. Belistoşum yorulacak, yorulacak ve fosur fosur uyuyacak arkadaşlar. <laughs> Hadi gidelim. Aşkım ayaklarını ayırıyor. <laughs> Belistoş. <laughs> Belistoşum ne yaptın bebişim? Arkadaşlar elinde hem hamburger jelibonu yiyor hem de spor aletlerine geldi. Biraz zayıflayacakmış. Bakalım bu şekilde bir zayıflama nasıl olacak? Tatlış. Tatlış, hadi bakalım. Oh, hem yiyelim hem zayıflayalım değil mi? Bakayım sana.
Anne.
<laughs> Aşkım. Aşkım sakın düşme. Sıkı tut. Ayaklara bakın. Allah'ım, Allah'ım ayaklara bakın şu aşkımdaki. Aferin kızıma. Spor salonuna getirdik onu.
Aslında ayaklarım yapmıyor. Ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
Kollarım, omuzlarım yapıyor.
Omuzlarınla kolların mı sallıyor bu aleti?
Hayır.
Oy, oy.
Sadece omuzlarım.
<laughs> Evet.
Kollarım da geri atıyor. Omuzlarım geri öne götürüyor, kollarım geri. Ayaklarımsa şöyle duruyor.
Anladım. Ayakların düz duruyor değil mi?
Anne. <laughs>
Oy. <laughs>
Arkadaşlar şimdi şuraya tırmanmaya gidiyorum.
Gel bakalım nereye tırmanacaksın. Hadi geç. Tırmanabilecek misin beybilim? Hadi bakalım. Ben de sana uzaktan bakıyorum aşkitom. Dikkatli ol, tamam mı? Düşme bebeğim. Aa Belis, bize el salla aşkım.
Arkadaşlar
Aha. Kuşum bugün özgürce parkın zevkini çıkarıyor.
annemle artık uy diye bir şeyimiz var.
Evet, bu iyi diyor.
Ben buradan tırmanıyorum.
Bu neymiş burası?
Aa, buradan burayı.
Burada da böyle asılarak mı sallanıyormuşsun?
Sen. Bak
Belis'ciğim şu yuvarlaklara asılabilir misin havadaki?
sen de. Hayır.
O sana zor mu geliyor?
Evet. Hemen.
Aa!
Bir deneyelim. Yapamazsam hemen benim al.
Nasıl yapacaksın? Boyun yetmiyor ki. Gel bakalım. Seni şöyle kucağıma çıkarır gibi yapmam lazım. Bekle.
Evet.
Bakayım. Arkadaşlar. <laughs> Tutamadı arkadaşlar. <laughs> Kurtardım. Aşkım o neydi? <laughs> Asılı kaldın orada. Çok fenaydı. Ay çok fenaydı değil mi? Ah. Şu ilerideki aletlere binelim.
Ay.
Gel, neler var orada bakalım.
Anne.
Bütün çocuklar spor aletlerinde. Parktan bıktılar herhalde. Hepsi buraya gelmiş değil mi? Şu nasıl bir şey? Ben buna bineyim bisiklet gibi, sen ona bin karşılıklı. Ama senin ayağın bisikletlere yetecek mi? Bir dene önce. Sen hangisine oturacaksan ben karşına geçeyim. Yetti mi ayağın? Yetmedi. Bir karşıdakine geç bakalım. Bisiklete ben biniyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Belistoş'la şöyle karşılıklı bir keyif halinde bir spor yapalım değil mi baby'm?
Anne.
Bir ayağını birine bas, bir ayağını birine bas. Evet. Şimdi diğerine bas. Bakayım. Şimdi bir aşağı yukarı, aşağı yukarı.
Anladım, hadi sen de yap.
<laughs> Ben de bisiklet çeviriyorum. <laughs> Elini ver aşkım. Harika, el ele spor yapıyoruz. O kadar çok yemek yemişiz ki değil mi kızım?
Anne hadi beraber yapalım.
Zayıflamamız lazım. Şuna mı geçelim? Hadi geçelim.
Anne.
Anne sonra da buna.
Hangisi?
İlk buna sonra buna.
Tamam, önce buna. Sen bin bakalım önce.
Bak şöyle yapıyoruz.
Nasıl? Aa, ben onu nasıl yapacağım Belis? Belis Toş, bir şey söyleyeceğim. <gasps> Ah!
Ha.
Arkadaşlar ben bunu nasıl yapacağım? Gördüğünüz gibi karşılıklı Belis Toş'umla.
Öbürüne geçelim. Bunu ben hiç sevmedim.
Güzel bir spor. Güzel değil mi bu?
En sevdiğime geçelim.
En sevdiğin hangisi? Bu mu?
Evet. Bunu
Bu da onun bir değişiği zaten. Çık bakayım.
bu şöyle.
Aa!
Bu şöyle.
Belis Toş. Kendimizi mahvedeceğiz biz bugün burada. <laughs> Aşkım yamulma sakın.
Bu şöyle.
Ben de çıkıyorum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa! Belis! Bu çok fena bir şey.
Anne. Anne.
Arkadaşlar bize bakın. <laughs> Belis yavaş. Benim başımı döndürüyor bu.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Bir de tek elle. İndim.
Anne bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Efendim.
Ben hızlanıyorum, sen mi hızlanıyorsun? Öyle mi oluyor?
Kızım bilmiyorum. Ben tek elimle tutuyorum galiba.
Anne hadi bin.
Uçacaktım az daha, binemiyorum.
Anne bir ayağını koy durdur.
<laughs> Hayır.
Şöyle yap bak.
Sen devam et bakayım, ben seni bir göreyim. Aa!
Şöyle yap.
Nasıl?
Böyle yap.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bir elimde de telefon var ya. Tek elimle tutup tek ayağımla yapamıyorum.
Anne.
Bir şey söyleyeceğim. Şu ortadaki nasıl? Oturmalı şeyler. Gel onlara gidelim mi?
Anne ben şunu yapamıyorum.
Karşılıklı otururuz, biraz dinleniriz.
Anne ben şunu yapamıyorum.
Bu ne işe yarıyor ki? Ne yapacağız bunda oturup?
Şöyle. Bunu ayakta oturacağız ve ayaklarımızı şöyle kaldıracağız.
Ha, dur ben bir kere yapayım o zaman.
Sen onu yap ben de bunu.
Aa!
Sen onu yap ben bunu, tamam mı?
Allah'ım neye binsem olmuyor. Tamam. Şöyle kendimizi kaldırıyormuşuz bunda. Aa, gerçekten güzel spor aletleri varmış ben görmeyeli. Vallahi hiç bilmiyordum böyle şeyler olduğunu. Kızım, vallahi biz buraya her gün gelsek çok güzel zayıflarız değil mi?
Evet.
Ben de kaldırıyorum ayaklarımı.
Ben de.
Güzelmiş, farklı bir şeymiş. Biz şimdi parkta devam ediyoruz. Belistoş'un piknik yapmaya karar verdi. Oturuyor. Ve koluna sakızın içerisinden çıkan bir dövmeyi yapacaktık. Değil mi kızım? Bak gösterelim. Ama dövmemiz bir türlü olmuyor. Bir tarafı tuttu, bir tarafı tutmadı. Böyle bekliyoruz biz de değil mi kızım? O da şu anda balık krakerini yiyor ve olmasını bekliyoruz. Şöyle parktayız. Parka karşı kızımla piknik yapıyoruz. Değil mi anneciğim? Hadi bakalım bundan sonra neler yapacakmışız. Hadi gel.
Selam selam selam.
Selam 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 aşkıma. Tekrar gel bakalım. Ne oldu?
Çubuk kraker. Kıtır kıtır çubuk kraker yiyoruz. Hadi bakalım. Hepsini bitirmeyeyim de şimdi beni mahveder bitirmişsin diye. Bir iki tane daha yiyeyim bari. Geliyor. Kuşum. Bu sefer diğerinden mi? Nerede? Belistoş. <laughs> Oradan kafasını gördüm. Küçük kafasını. Yatarak mı? Yatarak mı geliyorsun? Aa!